Merhaba arkadaşlar, Ev ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bildiğiniz gibi birçok bitkinin köklerini atmayarak yeni evde yeni bitkiler üretmeye ve bunların birçoğunu da tüketmek amaçlı ekiyorum. Daha önce ıspanak köklerini dikerek ıspanak ürettiğim saksım var. Maydanoz, roka ve dereotu köklerini dikerek dereotu, maydanoz ve roka ürettiğim bir saksım var. Şimdi bu kovamda da sizlerle pazardan aldığım ve üst taraflarını kullandığım, köklerini atmadığım semizotlarının saksıyla buluşturmasını yapacağım ve bir saksı dolusu, sonunda bir saksı dolusu semizotumuz olacak. Daha önce aldığım ve tükettiğimiz semizotlarımın köklerini burada gördüğünüz gibi saksımıza diktiğim ve saksıya diktikten sonra çok güzel bir şekilde şöyle bakın, burada gördüğünüz gibi yeşerdiler. Kenarından, sağından, solundan, şurada gördüğünüz gibi dibinden şöyle güzel bir şekilde yeşerdiler ve büyümeye ve toprağa tutunmaya devam ediyorlar ve ettiler. Şurada gördüğünüz gibi bayağı güzel bir şekilde, şöyle de göstereyim, bakın güzel bir şekilde büyüyor. Daha bunları şu gördüklerinizi, şu kenardakileri ekeli 15 gün oldu. Şu diğer şunları ekeli ise bir hafta falan oldu. Bunlarda da yeşermeler başladı. Şimdi diğer aldığım tüketmek için kullandıktan sonra köklerini atmadığım semizotlarımı tekrar dikeceğim. Zaten bunu bir kez yaptıktan sonra bildiğiniz gibi semizotları tepelerinden tohum tutmakta, siyah siyah küçük küçük. O tohumları tekrar aynı saksıya döküldüğünde size her yıl oradan semizotu mutlaka verecektir. Şöyle bırakıyoruz. Şu bir hafta önce diktiklerim şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde bakın tuttu. Doğalı da var içerisinde. Sanayi üretimi olan semizotu da var. Onları bu şekilde dikimini yaparak saksımızın daha dolgun ve daha fazla sayıda semizotu üretmesini desteklemiş oluyoruz. Hatta benim şurada yaptığım gibi şöyle bir deliğe şöyle 2 ya da 3 kök koyabilirsiniz. Ben çok ince olanları o şekilde dikmeyi tercih ettim. Şurada bakın, şurada bir deliğe 3-4 tane koymuşum ve yeşerme başlamış. Şöyle göstereyim. Şurada da var aynı şekilde yeşerme olmuş. Bazıları tabii ki tutacak, bazıları ölecek. Hepsini tutacak diye bir şey yok. Bazıları da çürüyor. Topraktaki solucan, böcek ya da bakterilere besin oluyor.
Ama kalan, tutan şurada şunun gibi böyle üzerinde birkaç yaprak olan olursa o daha iyi tutuyor. Şurada şöyle üzerine birkaç dal ya da yaprak olan olursa onun fotosentezi daha hızlı olduğu için daha çabuk tutuyor. Şimdi bu şekilde bütün semizotu köklerimi dikimini yapacağım. Semizotunun faydalarına gelince arkadaşlar, bildiğiniz gibi bitkisel omega 3 yoğun, çok yoğun olarak semizotunda bulunur. Omega 3'ün faydası ise kandaki yağları düşürür, kanı temizler. Kanı temizleyip kanın damarlarda daha sağlıklı bir şekilde yol almasını sağladığı için kalp damar hastalıklarına çok iyi gelir. Kalp ritim bozukluğunda ve kalpteki sıkıntılı durumlarda omega 3 desteği alırsanız sizi çok rahatlattığını göreceksiniz. Kanı sulandırma ve kandaki damarların yapısını düzeltme, söylediğim gibi kolesterolde toparlama özelliği var. Şöyle köksüz olan var. Bunlar da şöyle üzerinde şeyleri var. Onları da dikeceğim. Bakacağım. Olan olur, olmayan ölür. Artık ona yapabileceğimiz bir şey yok. Ama siz köklü olanları dikerseniz büyük bir çoğunlukla benim daha önce de şurada yaptığım gibi şunları bu şekilde semizotlarınız olur. Söylediğim gibi bir hafta önce ektiklerim ve 15 gün önce ektiğim semizotu kökleri var. Şunlar da şu an ektiklerimiz böyle. Zaten 2-3 gün sonra tutanları hemen şu şöyle yumuşamış, kendinden geçmiş ya da örselenmiş olan yapraklar şuradaki gibi böyle dik dik ve diri diri çok güzel bir şekilde şekil alıyor. O zaman da tuttuklarını anlıyoruz. Nasıl kullanabilirsiniz? Semizotunu burada yemek olarak soğanla kavurarak üzerine sarımsaklı yoğurt dökerek zeytinyağlı yapıyorlar. Daha sonra çorbalasını yapıyorlar. Çok hafif etli ya da kıymalı. Ya da cacık şeklinde yoğurda sarımsaklı yoğurt, zeytinyağı, kekik, nane karıştırarak tüketebilirsiniz. Diyette sağlıklı beslenme de çok önemli. İçinde vitaminler var, omega 3 var. Cilde, dokulara, kalbe, damarlara çok iyi geliyor. Varislerde çok güzel etkisi var. Eğer varisleriniz var ve ağrı yapıyorsa mutlaka hayatınıza semizotunu ekleyin. Çünkü söylediğim gibi varislerde bir kalp damar hastalığı sonucunda olan ve damar bozukluğuyla meydana çıkan bir rahatsızlık.
Ve bütün vücuda, kemiklere, zihne, özellikle beyin bulanıklığına, yorgunluğa, strese çok iyi gelmekte. Şöyle dikim yapacağız bunların hepsini. Ve bir süre sonra tekrar bir çekim yaptığımda bir ay sonra sizlere saksının ne kadar dolu dolu olduğunu göreceksiniz. Şimdi söylediğim gibi bu diktiklerimizden bir kısmı kalacak, bir kısmı ölecek. Ama siz devamlı atmayın. Çöpe atmak yerine saksınızın bir köşesine şöyle bir kök bile dike yaparsanız o dikimin sonrası orada çoğalıp tohumunu döktüğünde sizin saksınızda her yıl semizotunuz olacaktır. Çok sağlıkla, şifayla tüketirsiniz. Hem pahalı, pazarda bir bağı 20-30 lira, 40 lira, bağının büyüklüğüne göre değişiyor. Hem de yani sabah kahvaltıda sağlık için atıştırmak istediğinizde, bir ara öğün hazırlamak istediğinizde elinizin altında bulunur ve sağlıkla, şifayla tüketmiş olursunuz. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde benim yaptığım gibi dikimini yaparak bir kova dolusu semizotunuz olacaktır. Bakın şunun kökü yok ama bunu dikeceğim. Bu da tutacak. Çünkü semizotunun doğada da yağmurlar, bir sürü tarım olayları veya zirai ilaç atılmasına rağmen bir yıl sonra gittiğinizde aynı ağacın kökünde yine semizotlarını görürsünüz. Çok sağlıklı bir şekilde büyümesini ve gelişimini sağlar. Böyle bu şekilde bir kova dolusu semizotu bitkimiz, sebzemiz oldu. Harika bir şekilde, enfes bir şekilde tüketebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Afiyet olsun. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.